Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi kaynıyor, yandaş medya görmüyor. Analar çocuklarını istiyor, PKK yol kesip kimlik kontrolü yapıyor. Şantiye basıp araçları yakıyor, işçileri kaçırıyor. Başbakan Erdoğan ise pembe tablolarla günü kurtarmaya çalışıyor.
Çocukları dağa kaçırılan.
Oslo'da başlayan AKP-PKK müzakereleri iktidarın gözünü kör etti. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer yerinden oynuyor, AKP cephesi sadece seyrediyor. İktidar sözcüleri PKK'ya verdiklerinden övünçle bahsederken ülke bölünmenin eşiğine doğru hızla ilerliyor.
Sayın Öcalan demek suç olmaktan çıktı. PKK'nın kendine ait bayrağını elinde taşımak, Öcalan'ın posterini taşımak suç olmaktan çıktı. Hatta Türkiye'nin sistemi böyle olmalıdır. Türkiye'de şunlar, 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 eyaletler, demokratik özellikler filan filan. Bunların hiçbirisi artık suç değil.
Teröristler şu an o bölgede şehirler arası köy, mezra demeden yolları kapatıyor, kimlik kontrolü yapıyor.
Orası PKK terör örgütüne paralel bir yapılanmaya terk edilmiştir. Sorunun özü aynıdır. Çünkü orada devlet otoritesi ortadan kaldırılmıştır.
Köprüleri yıkan teröristler şantiyeleri basıp işçileri kaçırıyor. Kaçırılan sadece işçiler değil elbette. Siyasi parti mensupları, çocuklar ve tabii askerler de payına düşeni alıyor. İktidar tarafından müdahale emri verilmeyen kahraman Türk askeri olanı biteni çaresizce izliyor.
Hem yolları kesenlere gıkı çıkmıyor hem de çocuk kaçıranlara gıkı çıkmayan bir başbakanla karşı karşıyayız.
Bu süreçte karakollara yönelik saldırılarda hız kesmiyor. Şehit haberleri gelmiyor belki ama onlarca asker yaralanıyor, kimse bunlardan bahsetmiyor. Diğer taraftaysa gözü yaşlı anneler bulunuyor. PKK tarafından dağa kaldırılan çocuklarına kavuşurum umuduyla eylemlerini sürdürüyor. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ise çareyi PKK uzantılarında arıyor ve çocukları bulun getirin yoksa B ve C planlarımızı devreye sokarız ifadelerini kullanıyor.
Nerede neyin olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Alıp geleceksiniz. Alıp gelmediğiniz takdirde bizim de B planımız, C planımız devreye girer.
PKK uzantılarının başbakana cevabı ise gecikmiyor.
Bir askere alma dairesi olarak iş görmediğimiz gibi çocukları arayıp bulma kurumu da değiliz.
AKP-PKK cephesinde bu tiyatro oynanırken Başbakan Erdoğan'a görev ve sorumluluklarını hatırlatma görevi ise yine Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye düşüyor.
Ey BDP, HDP, siz neredesiniz?
Hani zaman zaman gidiyorsunuz, anlaşıyorsunuz, alıyorsunuz, geliyorsunuz ya.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı onurluysa, izzeti nefis taşıyorsa, çocuklar neredeyse, nereye götürülmüşlerse elindeki imkanları harekete geçirerek gidecek, arayacak, bulacak, sonra da getirip ailelerine teslim edecektir. Bunun başka bir yolu yoktur. Başbakanın B ve C planları ise fostur ve boştur, hikayedir. Şayet bir plan varsa, şayet bir hazırlık varsa HDP veya BDP'den insaf beklenilmesi ayıptır, vebaldir. PKK'nın kamplarının nereden olduğu bellidir. Teröristlerin nereden girip çıktığı ortadadır. Başbakan yüreği varsa, gücü yetiyorsa bir gece Kandil'de görülmeli, ne var ne yok temizleyip atmalıdır.
Her şey bu kadar açıkken Türk milleti Dicle'nin kenarında bir koyunu kurt kapsa bunun hesabı bizim üzerimizdedir diyen Başbakan Erdoğan'ın B ve C planlarını devreye sokup sokmayacağını merak ediyor.
Dicle'nin kenarında bir koyunu kurt kapsa bunun hesabı bizim üzerimizdedir.